Sultanım destur verin.
Hallederim. Eksik olmayasınız.
Sultanım ayağınız... Hekim başına haber vereyim.
Hekimler içerilerle alakadar olsun.
Siz bunca yolu bu ayakla mı yürüdünüz?
Gazilik yolu çile yoludur derken latife mi eder sanardın? İsmini bir şeref nişanı olarak taşıdığım Hazreti Peygamber, ümmetimin efendisi, ümmete hizmet edendir diyor buyurmamış mı? Ee, millete efendilik edeceksen, milletin çilesini çekeceksin. Millete hakanlık edeceksen, milletin kahrını çekeceksin ama ah bile demeyeceksin. Nereye geldin?
Molla Lütfi huzura gelmek diler sultanım.
Gelsin, gelsin. Lütfi,
Hünkârım.
hayrola? Elinde cihanın yükü.
Hünkârım. Trabzon ve çevresi.
Heh.
Bu da bizim geçmeyi umduğumuz vadideki geçit hünkârım. Hünkârım, bu bölgeyle ilgili en kapsamlı tevarih Panaritos'tan. Panaritos'un rivayet ettiğine göre Roma İmparatoru Cornelius bizim geçmeyi umduğumuz o geçitten geçerken Allahu alem elli bin askeriyle birlikte oraya gömülmüş hünkârım, rivayet öyle der.
Lütfi gel, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Senin bugün okuduğun atlasları ben şehzadeyken ellerimle çizdim. Lütfi.
Elbette hünkârım, haşa, haşa.
Ben ne Roma kralı Cornelius'um ne de karşımdaki onu mağlup eden Eupator Dionysos.
Hünkârım.